Arkadaşlar merhaba. 12. sınıf matematik kazanım kavrama testi 34. sorularını çözeceğiz bu videoda. Konu üçgenler. İlk soruyla başlıyoruz. ABC ve ADC dik üçgenlerinde BA kenarı AC kenarına diktir ve AD kenarı da DC kenarına diktir. CAD 45 derece, AB 12 cm ve BC 20 cm olduğuna göre AD kaç santimetredir? Arkadaşlar Pisagor teoremini ABC üçgeninde uygularsak AC kenarının karesi artı AB kenarının karesi eşittir BC kenarının karesi olur. Buradan AC kenarı eşittir 256'dan AC'yi 16 buluruz. Burasını 16 bulduk. Şimdi CAD açısı 45 ise burası da 45 arkadaşlar. O zaman burası bir ikizkenar üçgen. Buraya x, buraya da x dersem yine Pisagor teoremini uygularsam ne olur? X kare artı x kare eşittir 256'dan x eşittir karekök 128 olur. O da 64 çarpı 2'dir 128. 64'ün 8'i karekökü dışarı çıkar. X eşittir 8 kök 2'yi buluruz arkadaşlar. Cevap D seçeneği. İkinci soruya devam ediyoruz. Verilen trigonometrik işlemin değeri kaçtır? Arkadaşlar ikinci bölgede sinüs pozitiftir. 90 ile 180'in olduğu yerde kosinüs negatiftir. Tanjant da negatiftir. Kotanjant zaten birinci bölgede pozitiftir. Sinüs 120 yerine tümlerini yazabiliriz arkadaşlar. Sinüs 60. Kosinüs 150 yerine de tümlerini kosinüs 30 yazabiliriz ama işareti değiştiği için eksi kosinüs 30 yazacağız. Artı tanjant 35 yerine şu artıyı eksi yapalım. Eksi tanjant 45 yapacağız bütünleri. Artı kotanjant 45. Şimdi arkadaşlar 30 60 90 üçgenine bakalım. Şimdi burası 30, burası 60, burası 90. Sinüs, şimdi şöyle yazalım. Şimdi sinüs 60 karşı bölü hipotenüs y bölü z. Kosinüs 30 da komşu bölü 30 derece komşusu y, hipotenüs z. Bakın bu ikisi birbirini götürdü. Şimdi 45 derecelik bir ikizkenar dik üçgen çizelim. Burası 45, 45. Şimdi herhangi bir 45 derecelik açının karşı bölü komşusu. Şurası x kök 2 oluyor. Kullanmayacağız. Sinüsle kosinüs yok burada. Tanjant ne oluyor? Karşı bölü komşu x bölü x yani 1. Burası eksi 1. Eksi 1. Kotanjant 45'te komşu bölü karşı o da 1. O da birbirini götürdü. Bunlar da zaten götürmüştü. Sonuç 0 arkadaşlar. D seçeneği. Üçüncü soruyla devam ediyoruz.
ABC dik üçgeninde AB kenarı BC kenarına dik, AB 5 cm ve AC 13 cm olduğuna göre BAC açısının sinüsü ile tanjantının çarpımının değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar BC kenarını nasıl buluruz? 5'in karesi ile BC kenarının karesi hipotenüsün yani 13'ün karesine eşittir. Buradan BC'nin karesi 169 eksi 25'ten 144 olur. BC'yi de 12 olarak buluruz. Şimdi burası 12. BAC açısı dediğimiz yer neresi arkadaşlar? Şurası. Sinüsün tanımı nedir? Karşı bölü hipotenüs. Yazalım. 12 bölü 13. Tanjantın tanımı nedir? Yine şurayı temizleyelim. Şurayı bozduk. 12 düzeltelim. Karşı bölü komşu. Onu da 12 bölü 5 olarak yazalım. Bunları çarptığımızda arkadaşlar 144 bölü 65'i buluruz. Cevap B seçeneği. Dördüncü soruyla devam edelim. Tepe açısı 45 derece olan bir ikizkenar üçgenin tabanı üzerindeki herhangi bir noktanın eşit kenarları olan uzaklıkları toplamı 8 cm olduğuna göre bu üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar şöyle bir üçgen ekleyelim. Şimdi taban üzerinden seçilecek herhangi bir noktanın kenarları olan uzaklıkları demek, o kenarları dik kesen doğrular oluşturmak demek. Biz sol köşeyi seçelim arkadaşlar. Sol alt köşeyi. Şimdi burası, yani şuraya A dersek bu seçtiğimiz noktanın A'ya olan bir uzaklığı olmadığı için diğer kenara olan uzaklığını 8 cm olarak düşünebiliriz. Şurası 45 dereceydi. Haliyle burası dik olduğu için burası da 45 derece. O zaman burası da 8. İki kenar 8 ise Pisagor teoreminden burası 8 kök 2 olur arkadaşlar. Yani 8'in karesi artı 8'in karesi 128. Karekök 128'de 8 kök 2. Şimdi burası bir ikizkenar üçgendi. Burasıyla burası aynı. Burası 8 kök 2. Üçgenin alanı taban çarpı o tabana inen yükseklik bölü 2 olduğu için 8 kök 2 ile burayı da yükseklik kabul edin. 8 kök 2 çarpı 8 bölü 2. O zaman 32 kök 2 cevap C seçeneği deriz arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. ABC üçgeninde B noktasından AC kenarına dik olacak şekilde BD doğrusu çiziliyor. AC 9, DC 6 cm ve BAD açısı DBC açısına eşit olduğuna göre BC kaç santimetredir? Verilenleri yerleştirelim arkadaşlar. DC'ye 6 demiş.
AC 9 ise AD'nin 3 olması lazım. Ve şu açının BAD açısının, şurayı şöyle nokta koyalım, DBC açısına eşit olduğunu söylemiş. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bazı benzerlikler var. Şimdi bakın. Şu açı, burası bir dik üçgen. Haliyle burası da bir dik üçgen. Şimdi şuraya x dersek, şu açının gördüğü karşı bölü komşu x bölü 3. Burada da aynı şekilde bakın. Bunun oranına eşittir. Yani 6 bölü x'e x kare eşittir 18. Hiç karekökünü almayalım arkadaşlar. Bize çünkü y'yi soruyorlar. BDC üçgeninde Pisagor uyguladığımızda x kare artı 36 eşittir y kareden. X kare zaten 18'di. Y kare eşittir 54 buluruz. 54'te 9 çarpı 6 olduğu için 3'ü dışarı çıkarırız. 3 kök 6 olur. Cevap arkadaşlar E seçeneği. 6. soruyla devam edelim. ABC üçgeninin AB kenarı D doğrusu üzerindedir. AH BC kenarına diktir. AH 4, BH 3, HC 12 santim olduğuna göre C noktasının D doğrusuna olan uzaklığı kaç santimetredir? D doğrusuna uzaklık demek o doğruya dik inen bir doğru demek arkadaşlar. Onu şöyle ekleyelim. Tamam. Şimdi ne dedik? Burası dik olmak zorunda. Çünkü inen yükseklik diyoruz. Uzaklık diyorsak oraya dik inmek zorunda. Şimdi bakın arkadaşlar, şu üçgende Pisagor uyguladığımızda buranın karesi 4'ün karesi 16 artı 3'ün karesi 9. 16 ile 9 topla 25. Karekökünü al. Burası 5 arkadaşlar. 3, 4, 5 üçgeni bildiğimiz. Şimdi bu ABC üçgeninin alanı şu tabanla ona ait yükseklik olan 4'ün çarpımı. Yani 15 çarpı 4 bölü 2. Benzer şekilde aynı üçgenin alanını AB kenarıyla 5 ile, yani şu bize sorulan C noktasının D doğrusuna olan uzaklığına x dersek onun çarpımı bölü 2 yapabiliriz. Çünkü AB kenarına ait yükseklik üçgenin dışındaki bu x doğrusudur. Doğru parçasıdır. Bunları elediğimizde şunu da yani 15'te de 5 sadeleştirdiğimizde x eşittir 12'yi buluruz E seçeneğini arkadaşlar. 7. soruya devam edelim. ABC ve CDE eşkenar üçgen ve BCD noktaları doğrusaldır. BC 8 cm ve CD 2 cm olduğuna göre ACE üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar bakın, ABC ve CD eşkenar üçgense burası da 60'tır, burası da 60'tır. O zaman BCD doğrusal olduğuna göre bu açı da 60'tır.
Şimdi ben buradan şu kenara bir dik kenar indirdiğim zaman, şimdi burası 90. Şu aşağıdaki noktalı bölgeye 60 dedik. O zaman burası 30 derece. Şimdi C, D eşkenar üçgense burası 2. Hipotenüsün karşısındaki açı 2 ise 30 60 90 üçgeninde 60 derecenin karşısındaki açı da kök 3'tür arkadaşlar. Sonuç olarak artık ACE üçgenin alanını bulmak kolaylaştı. AC kenarını zaten biliyoruz. ABC eşkenar üçgen olduğu için orası 8. Yüksekliği kök 3 bulduk. Yarısını aldığımızda 4 kök 3 cevap B diyoruz arkadaşlar. Sonraki soruyla devam edelim. G noktası ABC üçgeninin ağırlık merkezi ve BAG açısı GAC açısına eşittir. AG 2 kök 5 cm ve AC 7 cm olduğuna göre ABC üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Şimdi arkadaşlar ağırlık merkezi demek o üçgenin köşelerinden çıkan kenar ortayların kesişim noktası demek. Bazı özellikleri var. Şu aşağı doğru bunu uzatırsak. Bu G noktasından geçen kenar ortay aynı zamanda açıortay olduğu için bakın burası eşit verilmiş. Bu buraya dik iner arkadaşlar ve bu üçgen ikizkenar üçgendir. Şimdi bir kural daha var. G noktasından A'ya 2 kök 5 denmiş. Ağırlık merkezinden köşeye olan uzaklık ağırlık merkezinden kenara olan uzaklığın 2 katıdır. O zaman şuraya kök 5 diyoruz. Yani bu dik inen doğrunun uzunluğu 3 kök 5 oldu. Burası 7 idi zaten. İki tarafta 7 ikizkenar üçgen olduğu için. Şurayı bulalım arkadaşlar. Onu bulmak için x kare Pisagor kullanacağız. X kare artı 3 kök 5'in karesi 45 eşittir 7'nin karesi 49'dan x eşittir 2. O zaman BC kenarı, şurayı silelim. BC kenarı 4 oldu. Burası 4 oldu. Alanı bulmak şöyle 4 çarpı o kenara inen yükseklik 3 kök 5. Bunların ikisinin çarpımının yarısı 2 ile 3 kök 5 çarptığında da 6 kök 5, cevap A seçeneği. Sonraki soruya devam edelim. ABC üçgeninde BD, C noktaları doğrusaldır. AC, DC kenarına eşit ve 12 cm'dir. AB 9, BD 3 cm olduğuna göre ABD üçgeninin alanı kaç santimetre karedir? Arkadaşlar burada 9, 12 ve burası da 15 bakın. 9, 12, 15 üçgeninin bakın şöyle yazalım. 3 ile sadeleştirin. Bakın 3, 4, 5 üçgen arkadaşlar. Klasik 3, 4, 5 dik üçgeni.
Burası dik diyebiliriz. Sonuç olarak buranın alanı, ABC üçgeninin alanı 9 çarpı 12 bölü 2, o da 54 arkadaşlar. Şimdi bakın hem BD kenarı hem de DC kenarına ait yükseklikler aslında ortak. O zaman bunların alanları da bu kenarla doğru orantılıdır. Yani ben buraya S dersem 3'ün karşılığına 12 3'ün 4 katı olduğu için burası 4S olur. Sonuç olarak 5S'lik alan zaten bulmuştuk 54'tü. O zaman S eşittir 54 bölü 5'ten 10.8'dir arkadaşlar. Cevap C seçeneği. 10. soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeninde DE BC'ye paralel ve F noktası BC doğrusu üzerindedir. ADE üçgenin alanı 18, DEF üçgenin alanı 12 cm kare olduğuna göre ABC üçgenin alanı kaç santimetre karedir? Bakın arkadaşlar, ADE ve DEF üçgeninde ortak kenar DE dersek, şurası dersek ve şurayı şöyle bakın uzatalım. Şimdi ADE üçgenine ait olan yüksekliğin 3K, buranın da 2K olması lazım. Neden? Çünkü DE ortak, DE'ye ait yüksekliğin, yani ADE üçgenine ait yüksekliğin DEF üçgenine ait yüksekliği oranın 18 bölü 12 olması lazım. Sadeleştirdiğinizde bu 3 bölü 2'dir benzerlik oranı. O zaman bu yükseklik 3K, burası da 2K'dır. Şimdi şu 3 ve 2'yi nasıl kullanacağız? Buradan şu benzerliği de kurabiliriz. DE'nin BC'ye oranı da bu 3'ün 5'e oranına eşittir. 3 bölü 5. Yani burası 3K ise burası 5K'dır. Şimdi buraya 18 demiştik. Buraya 12 demiştik. Şimdi şu iki üçgene odaklanalım. S1 ve S2 diyelim alanlarına da. S1 ve S2 şu DEF üçgeniyle aynı yüksekliğe sahip. Birinin tabanı 3K, diğer ikisinin tabanları toplamı 5K. O zaman şunu diyebilirim. 3K tabanlı üçgenin alanı 12 ise aynı yüksekliğe sahip iki üçgenin tabanları 5K ise bunların alanları da bununla doğru orantılıdır. Buradan soru işaretini 20 bulurum. S1 artı S2 yani 20 olarak buldum. 20 zaten 18 vardı, 12 daha vardı. 30, 50 etti arkadaşlar toplam ABC'nin alanı. A seçeneği. 11. soruyla devam ediyoruz.
ABC üçgeninde ABC açısı 120 derece, BAC açısı 45 derecedir. AC 3 kök 3 santimetre olduğuna göre BC kaç santimetredir? Şimdi arkadaşlar şuradan aşağıya dik bir doğru indirdiğimizde burası dik olsun. Burası haliyle 60 derece oluyor. 30-60 üçgen oluşturduk arkadaşlar. Burası x ise burası x kök 3 olur. Burası da 2x olur. Buradan da buraya bir dik oluşturalım. Şimdi burası da ikizkenar bir dik üçgen oldu. Burası 2x ise arkadaşlar trigonometrik kurallara göre burası x kök 2'dir. Onu hatırlamasanız da Pisagor teoremini kullandığınızda bu iki kenarın karelerinin toplamının 2x'in karesine eşit olacağından yani aynı x kök 2'yi bulabilirsiniz. Şimdi alan bağlantılarını kullanırsak ABC üçgeninin alanı nedir? Şu burayla 3 kök 3 ile ona ait yükseklik olan x kök 2'nin çarpımı bölü 2'dir. Diğer taraftan BC'yi soruyordu bize. BC ile ona ait olan yükseklik x kök 3'ün çarpımına eşittir. Bakın y çarpı x kök 3 bölü 2'ye eşittir. Bu x eşit. Bu x eşit. Şimdi buradan x ve kök 3'leri elediğiniz zaman arkadaşlar 2'leri de elediğinizde y'ye 3 ve kök 2 kalır sadece. Cevap B seçeneği. Son soruyla devam ediyoruz. ABC üçgeninde AB kenarı 3, AC kenarı 5 eş parçaya ayrılmıştır. Buna göre boyalı bölgenin alanının ABC üçgeninin alanına oranı nedir? Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın şuradan şuraya bir doğru çizmeye çalışalım. Şimdi bakın şurası 3 parça, burası 1 parça ve bunların yükseklikleri aynı. Yani ben buraya 3S dersem burası S olur. Şimdi şuraya bakın. Burasıyla da burası aynı. Yani bu sol taraftaki üstteki bunun alanı 4S ise bunun da alanı 4S'tir. Şuradan da bir tane uzatalım şuraya. Aynı şekilde burası da aynı. Burası da 4S'tir. Şimdi burası kaç oldu? 4, 12S oldu arkadaşlar. Burası kaç birim parçaya denk geliyor? Bakın 1, 2, 3 ve 4 parçaya denk geliyor. Burada bir parça daha var. Burası 12S demiştik. 4 parçaya 12S denk geliyorsa burası da 3S'tir arkadaşlar. Total alan 15S oldu. Boyalı alanda 7S. S'ler gittiğinde cevap 7 bölü 15 arkadaşlar. D seçeneği. Evet arkadaşlar, tüm soruların çözümlerini tamamlamış olduk. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere.